Merhaba arkadaşlar. Yeni bir zeka sorusu ile yine karşı karşıyayız. Verilen görsellere göre A artı B toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın bu tarz sorularda yol haritanız şöyle olsun. Şimdi bir sürü sayı verilmiş. Sayılar belli bir kurallara göre dizilmiş. Yani satır olarak dizilebilir veya sütun olarak belli bir kurallara göre dizilmiş. O kuralı yakalamamız gerekir. O yüzden tabii ki ben şu anda tabii size şöyle gelebilir. Ya hoca şakır şakır görüyor çözüyor değil. Ben de deniyorum, bakıyorum, ediyorum. Tabii sizlere mükemmeli sunmak için en son haliyle sizlere arındırıp sunuyorum. Yani o yüzden beyin sporu, jimnastiği yapmak için hiç çekinmeyin, üşenmeyin, uğraşın. Bulacağınıza inanıyorum. Bakın birinci en baştaki satırda, yani daha doğrusu dairenin içerisinde dört var. Sonrakinde dört, on iki, sekiz. Ben şöyle algıladım. on ikinin solundaki dairedeki sayılarla sağındaki sayıların toplamı on iki gibi geldi bana. Bakın on iki, dört ile sekizin toplamı. Bir alt satıra gelelim. Bakın şuradan şöyle kırmızı kalemle göstereyim. Şu birincisi zaten dört bu. Burada sıkıntı yok burada. Şöyle yapalım arkadaşlar. İkincisine geldik satıra. Bakın şuraya geldim. dört ile sekiz topladım. on iki olarak buldum. Şimdi üçüncüsüne gelelim bunu. Üçüncüsünde bakın üçüncüsünde ise yirmi ile on altıyı toplamışlar. otuz altı olmuş. Yine soldan bakın. Yani sağdan bakın pardon. on iki ile yirmi dört toplamışlar. Yine otuz altı olmuş. O zaman geliyorum şimdi artık en geniş olan dairelerin sayısının en fazla olduğu satıra geliyorum. altmış bir, otuz iki, on üç, A, on yedi, yetmiş üç ve on altı var. Şimdi arkadaşlar burada şöyle ol-, olmuş bakın. A sayısı altmış bir artı otuz iki artı on üç mü? Soldan bakıyorum. altmış, doksan, doksan üç, doksan altı, yüz altı. Bu defa sağdan bakıyorum. Bu soldaki tamam. Bunu cebime koydum. Bakın bunu bulut için alıyorum şöyle. Bir de sağdan bakalım. Aynı A sayısı. Çünkü kurallara uymalı. Bakalım şimdi on altı, yetmiş, seksen, seksen dokuz, doksan altı, yüz altı. Yine aynısı oluyor. Yani on yedi artı yetmiş üç artı on altı yine yüz altı oluyor. Demek ki her iki taraftan da kuralı sağladığımız için ben diyorum ki A eşitmiş yüz altıya. Peki artık bu defa B'yi de bulmamız gerekecek. Çünkü A artı B toplamı diyor. Hocam B nerede dediğinizi duyuyorum. Bakın B, B'yi gördüm. Bakın B şuradaki satırda. Onu da şöyle yapalım. Buraya çoğalt diyelim. Bakın şurada.
Çok affedersiniz. Şunu alamadım. Ha. B de burada. B'ye bakalım şimdi. yirmi bir ile on beş toplamıştır otuz altı. yirmi dört ile neyi toplarsak otuz altı olur? B de o zaman arkadaşlar on iki olacak. Bunu da çerçeve için alıyorum şöyle. Peki bana A artı B'yi soruyor. Burada A artı B toplamı yüz altı artı on ikiden yüz on sekiz olarak bulmuş olursunuz. Peki bakalım başka nereden bulabiliriz? Bakın burada bu defa da şu şekilde gidebilir miyiz diyorum. Onu da mavi kalemle şöyle göstereyim. Bakın burada dörtten sekize. dört, sekiz. sekizden bir şeye gitmiş. Bir şeyden de on altıya gitmiş. dört, sekiz, on iki, on altı, B on iki. Bakın burada da sağlıyor. Peki yukarıda gelebilirsiniz. Yani şuradan dörtten sekize, sekizden on ikiye, on ikiden de on altıya. Demek ki B sayımız da oradan on iki olarak bulunmuş olur. Tabi değişik varyasyonlarda olabilir, bulunabilir. Fakat bu sorunun çözümü en kısa ve en net şekilde bu şekilde bulundu. Demek ki A artı B toplamı yüz on sekiz olarak bulunur arkadaşlar. Bir sonraki zeka sorusunda görüşmek üzere. Şimdilik iyi çalışmalar diyorum. Hepinize başarılar.